Şimdi ilk önce ilk ilkemiz olan encapsulation dediğimiz, kapsülleme dediğimiz yapıya bakacağız. E, tanıtım, amaç ve örnek üzerinden bunu beraber göreceğiz. Şöyle buradan bir kalem seçelim. Bir nesnenin verilerini ve işlevlerini bir arada tutarak dış erişimi sınırlandırma yöntemidir. Yani kendinize özel bir alan belirliyorsunuz ve bu alana birebir müdahale e, olmamasını istiyorsunuz. Bir aracı olmasını istiyorsunuz. Amacımız veri güvenliği, verileri korumak yani ve kodun dış müdahalelerden korunması. Yani bizim burada kodlarımız var, görüyorsunuz. Bu kodlardan belli kısımların dış müdahalelerden korunması için bazı yapılar kullanacağız. Örnek, private değişkenler ve public metotlara erişim sağlama. Bakın burada ne yapmışız? Bir örnek yapmışız. Bu bir encapsulation örneğiymiş. Bir tane class oluşturulmuş. Ardından scope açılmış. Class içerisinde integer türünde hız adlı bir e, değişken oluşturulmuş. Demek ki bu bizim arabamızın hızını tutacak diyoruz mantıken. Ardından bu private. Private ne demekti biliyorsunuz? Access modifiers konusunda değinmiştik buna. Eğer bilmiyorsanız gidip izleyebilirsiniz. Private demek sadece bu class içerisinde, yani bu scope içerisinde bu değişkene erişilebilir demektir arkadaşlar. Sadece biz buna bu class içerisinden erişebiliyoruz. Dışarıdan başka bir class varsa oradan erişemiyoruz. Peki burada iki tane metot tanımlanmış. Set hız denmiş. Void geri bir değer döndürmüyor. E, integer bir parametre alıyor ve diyor ki bu parametre sıfırdan e, büyükse veya eşitse atama yap diyoruz. Yani ben direkt veriye erişim sağlayamıyorum. Metotlar üzerinden parametre göndererek ve belli kontrolleri sağlayarak atama işlemini yapıyorum. Bu bize verileri korumamızı sağlıyor. Direkt erişim olsaydı kullanıcı e, bu değişken üzerinden istediği gibi e, yönetim sağlayabilirdi. Fakat biz diyoruz ki istediğin gibi yönetemezsin. Benim belirlediğim şartlar üzerinden sen bunu erişebilirsin. Bunu bir kapsülledim, bir kapsüle aldım ben bunu. Birebir erişim vermiyorum. Ardından public int get hız adlı bir e, metot tanımlanmış. Geri integer döndürüyor. Public dışarıdan erişilebilir. Parametre almıyor. E, kod bloğu içerisinde, scope içerisinde de geriye hız değerini döndürüyor. Yani diyor ki bize, kardeşim sen bu hıza direkt erişemezsin. Sen buna ancak metot üzerinden erişebilirsin. Çünkü direkt erişseydi ne dedik? Direkt erişseydi, erişseydi e, üzerinde farklı farklı işlemler yapabilirdi. E, mesela eksi değerler atabilirdi. Farklı garip garip şeyler yapabilirdi. Biz önce atama işlemini kontrol sağlayarak yapıyoruz. Kontrollü bir atama işlemi. Ardından çekerken de direkt değeri çekemiyorum, alamıyorum. Belli bir metot üzerinden alıyorum. Bu da bizim güvenliğimizi ne yapıyormuş arkadaşlar? E, arttırıyormuş. Bunu öğrenmiş olduk.